Bugün ilişkileri derinden etkileyen bağlanma türlerini ele alacağız. Bağlanma türlerinin farkına varman, hayatın boyunca kuracağın arkadaş ilişkilerini, romantik ilişkilerini, hatta iş ilişkilerini de etkileyecek bir durumdur. Bağlanma, yakın ilişkide olduğumuz kişilerle kurulan bağın formudur. Bu ilişkilere yakın arkadaşlar, ebeveyn, romantik ilişkileriniz de dahildir. Bağlanma türlerini üç şekilde ele alabiliriz. Bunlar güvenli bağlanma, güvensiz kaygılı bağlanma ve güvensiz kaçıngan bağlanmadır. Güvensiz bağlanma iki şekilde görülüyor. Bunlar kaygılı ve kaçıngan bağlanmadır. Güvensiz bağlanma şekilleri hayatı nasıl etkilemektedir? Biraz ele alalım. Bu durumu daha iyi anlayabilmemiz için güvenli bağlanmayı biraz daha yakından tanıyalım. Şayet güvenli bağlanmaya sahipsen dışarıdaki insanların seni tanıması durumunda kendini konforlu bir şekilde hissedersin. Çevrende herhangi bir şeye, kişilere ihtiyaç duyduğunda yanında olacaklarını bilirsin. Şayet güvensiz kaygılı bağlanma yaşıyorsan ilişkilerinde yalnızlık ve terk edilmek korkusu endişe duymana yol açacaktır. Bu bağlanma türü yaşayan kişiler ilişkilerde küçük sorunlarda dahi birçok şeyi tehdit olarak algılayacağından dolayı bir alarm halindedir. Kabul görme endişesi, güvenmekte zorlanma hali bu duruma eşlik edecektir. Bu durum sıklıkla ayrılığa da neden olabiliyor. Aşırı endişelerinin nedeniyle partnerini kendinden uzaklaştırabiliyorsun. Ya da reddedilme kaygısıyla devam eden ilişkiyi bitirip kendini korumaya aldığın durumlar da görülebiliyor. Şayet güvensiz kaçıngan bağlanmayı yaşıyorsan soğuk ve uzak ilişkiler kurmaya eğilimli de olabilirsin. Bunu kurduğun ilişkilerine tepkisizlik şeklinde de düşünebiliriz. Örnek olarak kurduğun ilişkide kendini tehlike altında görüyorsan hissettiğin tehlikeyi görmezden gelip yokmuş gibi davranman da mümkün olabiliyor. Partnerine karşı sevgi, ilgi, alaka göstermeyi ya da sana gösterilmesine ihtiyaç duymuyormuş gibisindir. Partnerinden bana ihtiyacın yok gibi cümleler de duyabilirsin. Onun için orada olduğunu da hissettiremeyeceksindir. Bunların sebepleri nedir peki? Bağlanma durumu nasıl gerçekleşecektir? Çocukluk yıllarımızda bizi yetiştirenlerle kurduğumuz ilişkilerimiz bağlanma türlerimizi fazlasıyla etkilemektedir. Bağlanma oluşumumuz bebeklikten başlayıp erkek erken çocukluk dönemine kadar devam etmektedir. Bu süreçte bizi yetiştirenlerden güvenlik, ilgi beklememiz gayet normal olacaktır.
Bağlanma durumunu oluşturan haller, dokunma, fiziksel yakınlık, güven gibi durumlardan etkilenmektedir. Bizi yetiştirenlerimizden gördüğümüz yakınlık, bağlanma türlerimizi etkilemektedir. Çocuklar onları yetiştiren kişiyi güvenli olarak görmek istemektedirler. Örneğin yürümeye başladıklarında adım atarken dönüp arkalarına bakma durumudur. Yerde duran bir oyuncağı ebeveynlerine getirmeleri güvenli olmayı gösteriyor. Çocuklar bu yaşlarda dünyayı keşfetmeyi isteyeceklerdir. Çocuk kendini stresli hissedince güvenli bir ebeveyni görmeme hali daha da stresli hale sokmuş olacaktır. Büyüdükçe geliştirilmiş olan bu bağlanma türleri ebeveynliğimizden arkadaşlarımız da dahil kuracağımız her tür ilişkilerimize yansıyacaktır. Kurulan güvensiz ilişkiler yetişkinlik döneminde de kuracağımız diğer ilişkileri de etkilemeye başlar. Çocuklarıyla az ilişki kuran, katılımcı olmayan ebeveynlerin çocukları kaçıngan bağlanmaya sahip olabiliyorlar. Anne babadan yanıt alamayan çocuk sıklıkla içe dönecektir. Bundan bahsederken anne babanın o anda meşgul olmasından değil, sıklıkla çocuğu görmezden gelen ve reddeden bir anne baba durumundan bahsediyorum. Kaygılı bağlanmada ise anne babaların sert ve aşırı eleştirel tavırlarından bahsetmek mümkün olacaktır. Kaçıngan bağlanma durumunda çocuğun yok sayılma durumunun tersi bir durum bu. Çocuk kaygılı bağlanmada ise fazlasıyla ilgili hisseder. Bu ilgi negatif yönde olacaktır. Aşırı eleştirilen ve katı kurallara maruz kalma halinden bahsediyorum burada. Aynı şekilde anne baba çocuğun ihtiyaçlarını karşılamada kararsız tutum sergilemeleri kaygılı bağlanmayı oluşturuyor. Bu bağlanma türünde anne baba çocuğun isteğine besleyici olurken bazen de reddedici olabiliyor. Bu durumda çocuk güvenli alanı oluşturmada zorlanabiliyor. Elbette güvensiz bağlanma durumu hatalı anne baba tutumlarından kaynaklanma durumunda da değildir elbette. Bazı durumlarda kişilerin kaygılı ve kaçınganlığa daha yatkınlık hali de görülmektedir. Tıpkı bir genetik miras gibi de diyebiliriz bu duruma. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere.